Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimle şu anda e, dışı apartman görünümlü fakat içi kerhane gibi olan pavyondayız. Rol yapıyoruz. Bir aile daha geldi bizimle tanışmaya. Ben de kucağıma aldım, bir tane karıyı oturttum. Bir karı daha geldi. Çok yakışıklısın falan diyor chatte. Baksanıza. <laughs> Biri de sahnede twerk yapıyor. Ortam şahane. Hadi bakalım role geçelim.
Sırayla dizil.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam abim benim. Destur var mıdır?
Destur senindir bakayım kardeş. İsmini bağışla sonra otur.
Benim ismim Gürkay abim.
Memnun oldum kardeş Gürkay. Senin ses çok derinlerden geliyor. Sen derin bir adam mısın?
Bir sa- şu an iyi mi abi?
Yok kardeş, sen derinlerden geliyor genel olarak, sıkıntı yok yani. Ya kızım ne kalktın kucağımdan?
Bir saniye. Başka arkadaş.
Sen iyisin iyisin, gel gel kal, sıkıntı yok.
Serdar, sen İdris Bey'le konuş.
Gel gel Gürkay kardeş otur.
Oturayım efendim tabii ki izninizle.
Anlat bakalım kardeş, kendini bir tanıt bana.
Valla İdris Bey, ailem açılalı yaklaşık bir hafta oldu. Sizinle görüşmek için de çeşitli girişimlerle, yani hem Karakanların lideri olan Reis Umut Karakan'la hem de yanınızdaki Adnan abimle beraber konuşmalara girdik. Dedim ki ne olur İdris Bey'le bir kere görüşelim.
Bir saniye Gürkay'ım, kusura bakma.
Bugüne nasip oldu inşallah.
La kırmızı donlu karıyı amına koyayım, coştuk kurtlandın amına koyayım. Bir öyle bir böyle. La otur işte, nasıl oturuyorsan sikeceğim şimdi, koparacağım bacaklarını, kıracağım atacağım. Allah Allah, bir öyle bir böyle. Kurtlu.
Kan hızlı akıyor abi.
İdris Bey sizi rahatsız ettiyse alayım atayım dışarı.
Yerinde durmuyor amına koyayım şimdi, koparacağım kıracağım bacaklarını. Kusura bakma Gürkay
Baba sakin ol, bugün
Heyecanlanmış gibi ya.
kardeş.
gerginsin ha.
Ya vatlanım amına koyayım. Görmüyor musun koşuyor moşuyor hopluyor zıplıyor ya. Dakat amına koyacağım karı, geç sahneye.
Babayı dinle karı, git.
Muhabbetimizi böldün. Geç sahneye. Bir saniye. Eh, Gürkay'ım tanıt bakalım. Devam et. Ne işler yapıyorsun peki kardeş? Bu şehirde ne iş koşturuyorsun?
Vallahi abi asıl e, işimiz tabii ki uyuşturucu temelli, ancak tabii ki bu şehirde halka hizmet göstermek için elimizden geleni yapacağız. Bir mekanik açılışımız olacak yakında. Cabbar kardeşim ilgilenecek onunla. Ee, mekanik açılım, açı, açılışımıza da sizi bekleriz.
Sıkıntı yok. Evelallah müsait olursak uğrarız. Baş tacı.
Eyvallah İdris Bey.
Kaç kişisiniz bakalım ortalama şu anda?
Valla İdris Bey şu anda yirmi beş otuz kişi arasındayız. Gün
Transfer değişikliği yaptılar. Ee, <laughs> arka planda müzik sesleri var diye Gürkay'ın Serdar'ı gönderirler.
Ha, baba çık açıl biraz ya, böyle halka yapmayın ya.
Evet Serdar, devam et kardeş. Gürkay'ın yerine.
Edeyim abi. Abi bizim bu şehre geleli bir hafta bile olmadı. Bayağı iyi ilerleme sarf ettik.
Eh.
Ee, şu an aktif olarak meslek uyuşturucu yapmaktayız.
Eh.
Ee, özel olarak da şu an tam yerine oturmadı ama ufaktan bir çalışan mekaniğimiz var. Onun başında da şurada ayakta duran Cabbar kardeşimiz var.
Peki kardeş. Bu şehre aynı böyle bak kardeşlerimiz bir kerane gibi <laughs> pardon, pavyon açmışlar kardeşlerimiz. Böyle bir pavyon açıp e, işletmeyi düşünmez misin? Ya ne kurtlusun. Amına çakacağım şimdi, sikeceğim belanı. Kurtlu.
Ya geç saniye.
İyi, sikeceğim amına koyayım, tepinip duruyor.
Oğlum düz, düzgünce durun bakayım. Kızlar İdris Bey'e yanlış
Sahneye geçsenize.
Amına koyayım nasıl bir pavyon bura,
yapmayın.
İdris Bey kızdırmayın.
karılar kurtlu.
Hanım
Kusura bakmayın İdris Bey.
Ne kadar karı varsa mekanda kurtlu, yerinde duramıyorlar amına koyayım.
Valla sizi görünce heyecanlanıyorlar İdris Bey.
Bak bir tane daha geldi kurtlu. Heh. Efendim kızım.
Bu sardı gene.
Efendim kızım. Efendim yavrum. Buyur yavrum. Ne istiyorsun bakayım benden? Oh yavrum.
İdris Bey sizin yakışıklılığınıza dayanamıyor ya.
Yavrum benim boynumdan öptü ya. Sıradan gelin bakayım karıları diz çökün öpün beni. <laughs> Sıradan bakayım. Oh hadi bakayım. Biat edeceksiniz lan. <laughs> Aferin mam yavrum. Aferin.
Serdar bir müsaade etsene kardeş.
Evet. Bak karıları görüyorsunuz. İdris Yurtseven mekana ve İzzet'i ziyarette bulunmuş. Karılar hep kucaktan inmiyor. Biri geliyor öpüyor, diğeri geliyor öpüyor. Sizden de böyle bir performans bekliyorum Gürkay.
İnşallah İdris Bey, yakında mekanik açılışımızdan sonra gelen gelirlerle kumarhane açılışını da düşünürüz. İnşallah evelallah.
İnşallah, inşallah.
Böyle güzel eğlenceli mekanlar olsun ki şehrimizin ağa babaları, para babaları gelsin böyle mekanlarda para etsin evelallah. Şimdi bak karılar gelmiş beni öpmüş, koklamış, ilgilenmiş.
Her zaman her zaman.
E şimdi ben bu mekana bir güzel para bırakırım kardeş çıkarken. Değil mi Umut? Bak karı ne diyor görüyor musun?
Öyle İdris Bey.
Masaj ister misin diyor. Şş, yavrum. Şş, mutlusun var mı mutlusun?
Vardır büyük ihtimalle İdris Bey.
Var mı bakayım? Mutlu son var mı yavrum?
İdris Bey arkada güzel
Rahatlama var mı işin sonunda, rahatlayacağız mı?
Her türlü İdris Bey. İsterseniz
Oo.
bir yol açın İdris Bey, isterseniz arka tarafta güzel bir odamız.
Boydan boya masajına, boydan boya. Ya ben şöyle boydan boya masajı istiyorum ya. Nerede arka
Beyler bir
<laughs>
odanız?
yol açın İdris Bey'e.
buyurun, buyurun İdris Bey.
Müsaade verin bakayım bir, ben boydan
Aç baba yolu.
Yol açın.
boya masajına gideceğim.
İdris baba abdest bozacak.
<laughs> Buyurun İdris Bey, buyurun.
<laughs> Abdest bozacak. Adnan'ım kapımda şey tutarsın.
Adnan Bey,
Tamam
Buyurun
Kapıda.
siz de ister misiniz?
baba.
İdris Bey, gelin gelin bur burada İdris Bey.
Açının beyler. İdris baba abdest bozacak.
<laughs>
Adnan Bey, siz de ister misiniz Adnan Bey?
Yok eyvallah kardeşim, ben abdestliyim.
Buyurun buyurun İdris Bey.
Adnan buradan buradan içeri kimseye geçirmiyor Adnan.
Lütfen
Tamam baba, ben buradayım.
siz de
Tamamdır İdris Bey.
Hadi bakayım. Gel bakalım hanımefendi.
Ceyda Hanım, siz de gidin, siz de gidin.
Ceyda siz de gidin, siz de gidin.
Biz de oturak buraya ya.
Gel bakalım şöyle uzanayım ben böyle.
E,
Siz oturun
Oo.
Biz de
baba.
Adnan Bey,
Açın kendinize bir viski.
aa, siz de diğer Adnan Bey bir
Çık oğlum çık.
Oturun oturun.
Ceylin Hanım,
Oo.
tutuyorum Adnan Bey, tutuyorum.
Ceylin Hanım siz de gidin. Ceylin Hanım, Ceylin Hanım siz de geçin.
Oy kıyafete bak. <laughs>
İdris Bey'i yalnız bırakmayın.
Buyurun Ceylin Hanım, buyurun.
Muameleye bak.
Buyurun buyurun.
Şöyle F moduna geçeyim. Oo. Evet hanımefendi, evet.
Oturun ya oturun.
Beline kuvvet abi.
Maşallah sesi geliyor maşallah,
Bey.
Oh.
tosun gibi vuruyor ağam benim
Oh
Lan tüm
be.
yavrum benim.
şehir inliyor maşallah.
Maşallah.
Arkadaşlar bir sessizlik çıkacağım ha. Çıkartın şuraya, çıkart.
Baba vur baba.
Arkada kimse istemiyorum. Beni yalnızlığıma bırakın bakayım hele. Uy.
İdris Bey vuruyor.
Ceylin. Kırmızı donlu.
Beline kuvvet abi.
Uf, şöyle güzel bir şey yapın, masaj yapayım bakayım. Ondan sonra rahatlatayım. Önce bir masaj istiyorum. Önce bir masajımı yapın bakayım bana.
Oturun beyler, oturun oturun.
Oo.
Beyler burayı bir bence bir boşaltalım. İdris Bey'i bir rahat bırakalım bence.
Evet, evet.
Babam benim, vur vur.
Dur oğlum dur, daha masaj yapılacak Adnan'ım. Hadi bakayım, ovun şöyle sırtımdan birazcık beni. Oy dur. Ağzımın içine girdin. Kız geri kaç azıcık. Kırmızılı. Heh. Tamam canım benim, tamam. Oh oh oh. Azıcık şöyle kuluçlarıma doğru, böyle kuluçlarıma doğru. Oh. Kuluçlarıma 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 doğru böyle azıcık. Orası kasmış biliyor musun? Kasmış ora. Uy kızım soyunma soyunma. Ama böyle kal öyle, fantezi olsun, soyunma. Fantezi bikinilerin üstünde olsun. Ben ara, aradan göreyim yeter.
Maşallah maşallah.
Oh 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 oh. Yes. Evet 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 evet. Evet. Oy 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 oy. Böyle masaj yok. Gel kızım otur kucağıma ters bakayım he. Otur öyle. Oy twerk twerk oy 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 böyle bir şey var mı ya? Ben haftada bir değil her gün geleyim size. Her akşam masajı geleyim size. Böyle gacılara olur mu ya? Cık, Allah Allah. Allah neler yaratmış ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Work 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 work. Uf, şu bacağını yasla koltuğa öyle yap bakayım bir şu twerk'ü.
Afiyet olsun.
Bacağını koltuğa yaslayarak yap bakayım bir de. Oh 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 oh.
İdris Bey inşallah rahatlamıştır masajdan sonra.
Ben her akşam her akşam geleyim buraya her akşam.
Ay rahatlamaz mı?
Ben hep buradayım
Burada da
Sessiz
bundan sonra.
rahatlamıyorsa Allah.
beyler sessiz.
Beyler ses.
Kız Gizem bacağını koltuğa yaslayarak yap bakayım.
Sessizlik.
Ben siyah daha çok seviyorum. Siyah donu daha çok seviyorum. Heh. Eh, evet evet ya böyle bir şey yok ya Gizem. Allah neler yaratmış. Özene bözene doksan altmış doksan ya.
İdris.
Bu kadar ince bel olur mu ya? Allah Allah Allah. Ya vallahi billahi ya.
Maşallah maşallah.
Ya böyle bir ortam olur mu ya? Vallahi billahi. Bir süt banyom eksik ya. Bir süt banyom yok. Başka bir şey yok ya. Efendim Ceydam, efendim canım. Evet. Ne yapacaksın? Yüzüme mi oturacaksın? Oy, oy, oy gel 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 gel. Evet evet. Gel. Gel bakayım gel. Allah Allah. Tamam. Maşallah maşallah. Sen twerk'e devam et. Sen twerk'e dövmeli. Ben böyle dövmeli fantezi hoşuma gidiyor. Sen twerk'e devam et. Oy Ceyda. Ben mi sana masaj yapayım? Siktir la amcık, parasıyla değil mi? Hem parasını veriyoruz hem masaj mı yapacağız? Top. Oturma kızım sen dövmeli. Sen twerk. Devam devam koltuğa doğru. Geç bakayım kızım. Yok yok istemiyorum istemiyorum. Sokma sokma. Oturma kalk kız. Allah Allah. Heh, sen öyle kıvır kıvır. Devam. Oğlum benim bir yaşım var. Beni kalpten götüreceksiniz. Uf, alın bakayım size sıradan bahşiş bakayım alın. Sıradan hepsine yüzer bin veriyorum. Oh oh. Sıradan hepinize yüzer bin lira yeter böyle. Oh. Oh oh böyle ortam yok kardeş.
Bundan iyisi Şam'da kayısı. Biri amına koyayım amcığını suratıma, götünü suratıma yaslamış. Biri önümde twerk atar, biri yanımda atar. Böyle bir şey yok. Ufaktan doğrulayayım kalkayım. Heh, bir müsaade verin. Gel sana bir tane şaplak atayım.
Beyler bir kapıyı açar mısınız?
Beyler yavaştan arka tarafa geçelim biz de.
Aynen beyler, lütfen şişirmeyelim.
Heh, gel bakayım gel. Getir götünü. Getir götünü bakayım. Hop.
Gelin beyler arkaya.
Oba. Tamam. Şey <coughs> masaj çok güzeldi ya.
Beyler.
Bali masaj yağlı mağlı güzeldi.
Aç baba aç, yolu aç, yolu aç.
Memnun kaldım, memnun kaldım.
Açın beyler yolu.
Evet, memnun kaldım.
Buyurun İdris Bey.
Masaj çok güzel güzel. Başarılı başarılı.
Sizin için özel getirdik İdris Bey.
Güzeldir İdris Bey. Sizin için, sizin için özel getirdik.
Başarılı başarılı.
Hanımefendiler.
Eyvallah.
Rusya'dan İdris Bey.
Mehmetcan müsaade et.
E, bunlar Türk amına koyayım. Ne Rus'u? Biri Ceylin, biri Ceyda. Var yalan konuşma amına koyayım.
Yok, o yeni isimleri.
Tipinden belli bunlar. Ne bunlar, takma
Ortak Umut
Diyor İdris Bey, şu güzelliklere
isimleri mi?
bize verecek.
bakın. Evet evet İdris Bey.
Anladım.
<clears throat>
Umut şöyle yer sahibi olarak sana da şöyle bir para ateşleyeyim.
Hiç gerek yok İdris Bey. Size her zaman.
Siz böyle hizmetlerinizi işte şehire gösterin, anladım. Mekanınızın kapısına gelene hemen bir hoş geldin beş gitti gel kardeşim sana bir muamele, bir öyle bir şöyle falan, hemen arka odaya hemen bir muamele çatara patara hızlı kardeşim, anladın mı?
Anladım İdris Bey.
Hem siz kazanacağınız işletmeci olarak hem müşteri memnun, alan memnun, veren memnunsa kardeş sikilen götünde davası olmazmış kardeş.
Anladım İdris Bey.
Hayırlı akşamlar dilerim herkese.
Sağ olun İdris Bey.
Hayırlı akşamlar
Yok, açın yolu bakayım.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Sağ olun
Bir
İdris
İdris Bey.
müsaade verin yolu.
Bey bizim mekana da bekleriz. Buranın çıkışında.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Geleceğim, geleceğim kardeşim.
Beyler vurmayın.
İyi, akş iyi akşamlar İdris Bey.
Beyler yapmayın.
Buyurun.
Amına koyayım, içeri girdik, kerane çıktı.
İdris Bey isterseniz buyurun geçin.
İçeride porno döndü ama.
Nasıl konuşuyorsun kardeşim sen ya? Git o yoluna bak
Beni beni
İdris Bey
bakayım.
evime doğru bir bırakın bakayım.
mekanımıza da bekleriz.
Buyurun İdris Bey.
İdris Bey.
Rahat bulmuyor.
Sorma Adnan'ım, Osmanlı yanımızda alt yemiş. Evime sürün bakayım.
Vallahi diyeyim ya.
Sağ yap buradan, sağ. Neyse sol da olur kardeş. Senin tekerine koyayım.
Ee, İdris Bey.
Heh.
Diğer mekanın tadilatı bitince oraya da bekleriz İdris Bey.
Uğrarız kardeşe böyle, Allah sıkıntı yok. Siz böyle güzel hizmetler sunun. Sadece bana karşı değil, şehire karşı da. Mekanın önüne kim gelirse gelsin kardeşim. Yoldan geçen biri de geliyorsa hemen ona böyle bir yağ çekeceksin. Hoş geldin kardeşim, buyur kardeşim, içeri alalım seni. Nasıl bir şey arıyorsun sen? Anladın mı? Nasıl bir eğlence arıyorsun kendine?
Tamamdır İdris Bey.
İnsanlara şöyle bir ilgi olanak gösterin, anladın mı?
<clears throat> Anladım anladım İdris Bey.
Eyvallah.
Tamamdır İdris Bey.
Hayırlı akşamlar Umut'um.
Kendine iyi bak kardeşim.
Eyvallah İdris Bey, size de hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
<clears throat> Siz de bakın İdris Bey kendinize.
Hayırlı akşamlar Yiğit.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar İdris Bey.
Eyvallah. Haydi görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Saatlerimiz on bire kırk dört geçiyor ve sunucumuz iki yüz kırk beş kişi arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Bak, arkadan atlan nah çekiyor şerefsiz. Sizden iki saniyenizi ayırıp şöyle sol alttaki abone ol butonundan arkadaşlar bir abone olup bildirimleri açıp bir de like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.